Herkese merhabalar. Ee, bu videoda size Bosch Confidence iki bin beş yüz watt e, kombinin çalışma modundan, veriminden bahsedeceğim. Ee, gördüğünüz gibi bu şekilde boyut olarak büyük bir kombi. Çoğu kombiye göre. Tabii markasından dolayı daha dayanıklı. Kullanılabilir. Şimdi şöyle başlayayım size anlatmak için. Bu kombide iki farklı mod var. Çalışma modu. Yani çoğunda olduğu gibi aslında. Ee, Eco modu, bir de Comfort modu var. Ama bunu Bosch marka kombide çoğu kişi bilmiyor. Yani kullanma kılavuzunda Eco modunu sıcak su kullanımında e, diye hitap etmişler. Orada bir eksiklik var yani kullanma kılavuzunu okuduğunuzda. Eğer böyle bir kombiniz varsa Bosch marka bilmiyor olabilirsiniz. Şimdi şöyle göstereyim. Şu gördüğünüz e, sıcak su ayarının derecesini ayarlandığı tuş. Buna bir kez bastığınızda sıcak su derecesini gösteriyor. Şu an kırk üçte. Yalnız buna basılı tuttuğunuzda iki üç saniye, şu an gördüğünüz gibi Eco yazdı ekranda. Eco moduna geçiyor kombiniz. Tekrar buna basılı tuttuğunuzda kombi Eco modundan çıkıyor. Yani Bosch marka kombiye çok fazla tuş koymamışlar. Diğer e, ısınma için e, sıcak su, kalorifere giden suyu da bildiğiniz üzere buradan ayar-, ayarlanıyor. Şu an elli derecede kalorifer derecesi. E, şöyle söyleyeyim, şu an konfor modunda kombimiz. E, konfor modunda ne oluyor? Derece kaça ayarlarsan kaça kadar düşüyor? Onu size söyleyeyim. Şu an gördüğünüz gibi kırk altı buçuk derece. Bu derece konfor modunda en az kırk beşe düşüyor. Yani Benim kombim elli derece ayarlı. En az düşeceği derece kırk beş derece oluyor. kırk beş derece düştüğünde tekrar kombi ateşleme yapıp şurada, e, görüyorsunuz zaten ateşleme yaptığında çalışmaya başladığını. Tekrar ısınma suyunu ısıtmaya başlıyor. Ama Eco moduna aldığınızda kombinin derecesini tekrar elliye ayarladığınızda on derece aralıklı düşüyor. Yani elli derece ayarladığınız ısınma suyu kırk dereceye kadar düşüyor Eco modunda. Bu iyi bir şey değil aslında. Niye değil? Çünkü <clears throat> kırk derece kadar soğuyan su peteklerinizde, kaloriferlerinizde kırk dereceden sonra tekrar kombi çalışmaya başlayıp elli dereceye kadar ısıtmaya devam ediyor. O yüzden daha fazla güç ve gaz harcamış oluyor. Ama e, konfor modunda beş derece düşüyor. Çok soğumamış olan su daha basit, daha kolay, daha az gaz harcayarak kendi derecesini bulabiliyor. Yani benim fikrim, eğer eviniz e, kaç, kaç derece sıcaklıktaki suda ısındığını iyi biliyorsanız evinizin, benimki mesela elli derecede evim standart ısınıyor. O yüzden e, konfor modu ne kadar e, cebe zarar gibi gözükse de kar haline dönüşebiliyor. Şu an gördüğünüz gibi kombi ateşleme yaptı tekrardan kırk beş derecede. Tekrar suyu ısıtıyor. Evet, gördüğünüz gibi kırk beşten yani saniye içinde kırk sekize kırk dokuza çıktı. kırk dokuzda şu anda. Yani dediğim gibi e, diyelim sizin eviniz kırk beş derecede ısınıyor. Yani kırk beş derece standart bir ısı diyorsanız konfor moduna alın kombinizi. kırk beş dereceye ayarlayın. kırk beş derece ile kırk derece arasında kombiniz dönüşümlü olarak çalışsın. Böyle olması sizin için daha iyi olabilir.
Ki ben denedim, daha iyi oldu ve sonuç verdi fatura olarak. <clears throat> Tabi ayrıca e, konfor modunda evinizdeki doğalgaz e, su tesisatı, doğalgazın su tesisatı da önemli. E, benimkisi klasik bir tesisat değil. Onu da size göstermek istiyorum. Şu şekilde. Benimki e, mobil sistem dediğimiz sistem. E, burada boruları ben e, balkon açık olduğu için yalıtım yaptım. Aynı zamanda güneşten e, zarar görmemesi için boruların. Tam net göremiyoruz ama şurada e, bu boruların vanalarını görebiliyoruz. Çünkü buradan vanalarını, bazı petekleri kullanmıyorum. Kullanmadığım petekleri kapatıyorum. Yani burada gördüğünüz gibi on altı tane vana var. Üstteki kırmızı sıcak su girişi, alttaki soğuk su. Her vananın alt ve üstü olarak devam ediyor. Şu an zaten e, ekranda da gözüküyor. Sadece e, iki, üç, dört, beş tane vanam açık sadece. Yani beş peteğim e, halihazırda çalışıyor şu anda, ıs-, ısıtma yapıyor. Toplamda sekiz petek var. E, banyo havlu panla beraber. Ama sadece beş tanesi işlev durumda. Yani mobil sistem, bu sistemde bir tesisatınız varsa bu sizin için daha iyi. Niye daha iyi? Su, ısıtma suyu boşa e, zaman harcamıyor. Yani su, sıcak su girişi direkt peteğe gidiyor. Çalışan peteğe, diyelim bu vananın hangi peteğe bağlıysa direkt olarak bu gördüğünüz boru peteğe kadar ulaşıyor. Ve bu soğuk su çıkışı ise peteğin diğer tarafında olan çıkış, bu da direkt olarak buraya geliyor. Kombi ısıtma suyu bu borudan veriyor. Direkt olarak peteğe, hangi petekse, hangi peteğe bağlıysa direkt olarak ona aktarıyor. Bu sistemde konfor sistemde çalıştırırsanız, eğer böyle bir tesisatınız varsa konfor sisteminde çalıştırırsanız bu da sizin için ayrıca bir artı olacaktır. Ha, klasik bu değil de normal klasik bir tesisatınız varsa da yine konfor modunu tavsiye ederim. Ee, çünkü su, ısıtma suyu Çabuk soğusa da çabuk ısıtıyor. O yüzden kombi daha fazla enerji veya yakıt harcamamış oluyor. Bir de ayrıca e, benimki benim bende olduğu gibi eğer dolabınız, balkonunuz açıksa, bu şekilde dolaptaysa kombiniz, bu şekilde borularınızı yalıtım yalıtımlı malzeme ile izole etmenizi tavsiye ederim. Çünkü burası bilindiği gibi soğuk. Cam balkonumuz yok. O yüzden mesela şu kombinin ısıttığı suyun dağ-, dağılımını yapan e, tesisatımız şu gördüğünüz. Buna mesela şöyle size göstereyim. Şu şekilde yalıtımlı malzeme sünger, süngerden oluşan özel süngerden, dışı folyolu. Bu malzeme ile birlikte dışarıdan e, soğuğu hissetmiyor. Buradaki gördüğünüz borularımız soğuğu hissetmediği için kendi ısısını korumuş oluyor. Aynı ısıttığı su kombi daha fazla enerji harcamadan ulaşmış oluyor. Aynı zamanda dolabın da çok fazla havalandırma delikleri hariç, şu gördüğünüz havalandırma delikleri kapağında. Bunların haricinde çok fazla hava alması veya hava girişi olması, rüzgar girişi olması iyi değil. O yüzden dolabınızın da e, etrafındaki e, bariz kırık veya e, hava alan yerleri varsa onları da kapatmanızı, bir şekilde e, korumanızı, kombinin içini, sıcaklığını korumasını tavsiye ederim. Bugünlük şimdilik e, anlatacaklarım bu kadar. İnşallah faydalı bir bilgi olur sizler için. Teşekkür ederim.